Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Sesleri tahmin etme.
sesleri tahmin etme yarışması.
Çınk.
Gelecekler gelecek işte, onların sesini tahmin edeceğiz.
Gırttır kıraç.
Kaç tane gelecek var?
Bilmiyorum ki, bir sürü var.
Dokuz tane.
Tamam. Beş olan kazansın.
Ne? Ha, beş olan oluyor.
Tamam, başlayalım. Ne? Kır orada.
Kapatsana gözünü.
Kapatmama gerek yok annem, duyuyor herkes.
Ses duyulmadı ki.
Bir daha yap.
İyi.
Bir daha nasıl,
Durdu ya.
Yok.
bir daha nasıl yapacağım?
Salatalık ya.
Aa, aa.
Göster.
Hani?
Salatalığı da bilmeyen ne bileyim.
Taze fasulye sana. Değil de ne?
Magnum'un reklamındaki gibi kırılmaz ya.
Ya.
Magnum bunu ısırıyorlar onu. Bir sıfır.
Sessiz olun.
Biber. Evet, biber. <laughs>
Abi
Ama kırmızı
İki
ya.
biber.
sıfır.
Abi böyle olacaksa biz çoktan.
İyi sen bilemin Tolga hiçbir şey.
Tamam.
O bu eski sesçi, sesçi, sesçilerden.
Salak salak. Evet arkadaşlar. Uuu, lastik.
Ne alaka hocam?
O geldi bir anda aklıma. Ne?
Bu ne lan?
Bir daha kırayım.
Taze fasulye.
Hayır.
Barbunya.
Hayır. Bir daha kırayım, bu son.
Ne oğlum?
Bu ne fasulye.
Hayır.
Bir daha?
Kırdım ben tamam üç kere.
Yok bir daha.
Taze fasulye.
Hayır.
Börülce.
Şömine.
Hayır.
Allah Allah.
Tamam pes.
Göstereyim.
Oha, bisküvi bilemedik lan.
Oha chat ne diyor?
Hile yapayım.
Arkadaşlar yeneceğiz. Biz de bu oyun.
Kaç? iki sıfır.
iki sıfır mı lan?
Evet. Bunu bilemediniz.
T-Dance.
Tövbe tövbe.
<laughs> Börülce.
Taze fasulye. Böyle, böyle biat edeceksin lan. Yakında güzel bir video geliyor arkadaşlar.
Güç.
Anlayan anladı. O kimdi be? Şey değil mi? Çok güzel mi? Hareketli abi.
Çok güzel hareketlerdeki biri.
Biri.
Sessiz ol.
Ne yok? Bir daha.
Şeker mi?
Son kez yap.
Çekirdek.
Hayır.
Allah Allah, bir daha yap.
Fıstık.
Değil. Bunu bilemezsiniz ama.
Ne yok?
Şey mi?
Göstereyim.
Çıngıraklı yılan.
Neydi, bir şey vardı. Salata katılıyordu o mu?
Hayır hayır.
Tamam ya.
Şey bu ya.
Ne? Ne olabilir?
Hmm, hmm, mercimek.
Hayır.
Mercimek.
Son kez.
<laughs> O videoyu bilenler like attı bile.
Göstereyim.
Bir daha yap.
Göster. Şey, kaşık. Tamam ya.
Göster tamam. Niye?
Kürdan.
Bunu bilen helal olsun, ne diyeyim?
Sizi şaşırtacak şeyler.
Kes.
Yorum yapmayı paylaş. Neydi?
Evet arkadaşlar, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun.
Seviniriz yani. Ay.
Hadi oğlum.
Bir saniye.
Ne alaka?
<laughs> Arkadaşlar hiç bildiğim bir tane bir varsa.
Arkadaşlar videoları beğeniyorsunuz mu?
Hazırlanıyorum.
Nasıl videolar yapayım?
İzliyormuş şu an.
Ne?
İzliyormuş şu ne ya?
Of, terledim.
Terliyorum.
Terliyorum.
Allah Allah, aynı şeyleri.
Börülce.
Kaç? Üç iki mi?
Dev dev getirdim böyle.
Üç iki mi? Mi lan?
Evet.
Yo. Ben neyi bildim? Bir tane bildim. İzleyenler bilir. Şeker.
Mercimek.
Değil.
Pirinç.
Değil.
Bulgur.
Değil.
Fasulye.
<laughs> Ya neyi bu?
Değil.
Şey.
Düşün.
Nohut.
Değil. Evde olan bir şey yani.
Pirinç işte.
Değil. Pirince yakın.
Bulgur.
Değil.
Aş.
Mercimek de dedik.
Değil.
Bulgur aş. Aklıma geldi bir anda.
Bu ne olabilir oğlum? Kaç kaç be?
Bilmiyorum ki.
üç bir.
Yok oğlum. otuz
Siz bunu da bilemezsiniz.
üç bir değil mi oğlum?
Bilmiyorum ki.
Bak, pirincin ablası.
iki bir olsun hadi.
Pirincin ablası mı?
Pirinçin. Bulgur işte.
Hayır. Bulgur küçük oluyor. Abası diyorum.
Şey.
Abası.
Nasıl ya? Arpa. Arpacık mı ne?
Arpa şehri.
Arpa diyor abi, yalan söylüyorlar ya.
İşte arpa şehri.
üç bir.
Pirinçten büyük değil mi bu?
Ablası diyerek ne alaka ya?
Evet ablası.
Kedi mi bunlar?
Baba ezici farkla.
Bilemeyiniz, ben de yardım.
üç bir otuz bir.
Dört bir olmadı mı hala?
Zaten iki malzememiz kaldı.
Oldu.
Ne oluyor hala?
üç dört beş tamam. Ben bilirim illa.
Biliyorum.
Fındık.
Ceviz.
Fındık mı? Ben bildim. dört bir.
Tolga kaybetti.
Beş bir oğlum.
Zaten
Ola.
beş bir ise ben yendim.
Bunu da bil gari.
Yok ya.
Son bir ürün kaldı.
Findux diye şey var.
Hayır.
Hadi yani. Oğlum ağrıdı, aşı oldum ben.
Allah.
Ne? Hani?
Şey. Şey.
Lot.
Ne lan bu?
Kim lan bu?
İyi düşünün.
Fasulye.
Abicim bu ne?
Abicim günsüz.
Bu pişmeden yenen bir şey.
Pişmedi.
Fıstık.
Pes ya tamam.
Tamam ya hadi. Ya abi ya.
Leblebi.
Leblebi mi?
Baba yorgun.
Hesap makinesinden leblebi yazılıydı. Başka yok muydu?
Başka yok, bir şeyler daha yapayım mı?
Yok yeter ya.
Getirsin.
Yendim oğlum, ne? Beşte bitir dedik ya. Yendim, gömdüm, geçtim.
Tamam.
Bir bonus ürün.
E bari ezici fark söyleyeyim.
Tamam. Bitti.
Bonus.
Bonus ne?
Öyle.
Ürün.
Nasıl bir tane daha mı getireyim?
Bul bir şey beş dakikada.
Bakma. Bakmasana kardeşim. Yenemeyecek daha.
Beş bir gömdüm oğlum ya.
Lan konuşma.
Karışma. Görmedim.
Göstermem ki.
Sen bu Fırat'ın neydi lan?
Bunu da zor bilirsiniz.
Ben ne diyeyim ya?
Beş bir yendim, daha konuşuyor ya.
Dinlen bak.
Pirinç.
Pirinç.
Bulgur.
Değil.
Tuz mu?
Değil.
Şeker.
Değil.
Dolapta bir şey. Puding.
Puding ses mi çıkar?
Puding öyle bir ses çıkartıyor Allah'ın aşkına.
Dedim bunu zor bilirsiniz.
Dolaptan çıkan bir şey. Fasulye.
Pirinç ne olabilir?
Hayır.
Mercimek.
Hayır. Öyle bir şey değil.
Ne olabilir?
Şimdi bir şey dersem anlarsınız.
Hmm, bir daha dök.
Tiyo verirsem.
Söyle diyor be.
Aşureye katılır bu.
Aşağı.
Nohut.
Hayır dedim, ben nohutu demedim.
Fıstık.
Neydi ya onun ismi?
Nar. Tamam yeter yeter tamam.
Ben bileceğim onu, dur. Neydi ya?
otuz dakika sonra hadi ya.
Minik minik.
Hatırlamadım.
Evet hadi.
Hadi görelim hocam. Susam.
Evet.
Sus.
Bilemezsiniz böyle.
Susma söyle yeter ki sesini duyayım.
Dayanam. Tamam.
Bitti.
Goldlar anları.
Var mı başka bir şey yok galiba.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videoya like, videoya like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olun. on like gelirse devam gelir. Bay bay.